İsim verme tezcan.
Hı. Evet. E, Şener...
Ya hacı, bu aralar aklımda deli sorular var.
Ha,
Öncelikle Kaybedenler Kulübü'ne hoş geldiniz.
evet. Aa, çok güzel olmaz mı?
Sana şöyle bir soru <laughs> sana şöyle bir soru yöneltmek istiyorum.
Evet. Hı hı.
Herkesin aklında bence bu soru vardır.
Evet, evet.
Senden de bu cevabı duy- senden de bu cevabı duy- duymak istediklerine eminim. Hani senin cevaplamanı istiyorlar.
Ve herkes herkes benden bu cevabı bekliyor değil mi?
Evet. Bence Ekrem İmamoğlu'ndan tut Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, Erdoğan'dan tut Putin'e, Putin'den tut Trump'a, yeni başkan Joe Biden'a falan. Herkes senden bekliyor bu cevabı.
Ha, tamam hadi bakalım. Ay çok heyecanlı.
Soruyorum. Bu kutsal soruyu soruyorum.
Tamamdır kanki.
Kedilere uçma hakkı verilmiş.
Hı hı.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya şimdi ama bu bir sır, söyleyemem bunu. Köpekler hakkında konuşabiliriz ama.
Kö- olur köpek hakkında.
Tamam.
Yani köpeklerle köpeklerden gidip öyle mi kedilere yorumlayacaksınız?
O da olur. Ama ben şey diyeyim mi ki kediler yani aklı olsa dört ayaklarının üstüne düşmezlerdi.
Hı hı.
Delikanlı gibi delikanlı gibi işte çalışırlar, ekmeğini kazanırlardı.
Çok haklı.
Yani sen kedi.
Bir de kediler hak pardon sözünüzü kestim.
Ha, evet evet kediler dedin.
Kediler hakkında kula minnet eylemem tarzı şeyler diyorlar. Bu doğru mu bu acaba hani?
Ha <laughs> bir tane
Bu şeyi gerektirmez mi o zaman, demez miler mi? O zaman kediler nasıl çalışmıyor? Bence kediler çalışıyor derler. Bak kula minnet eylemiyorlar. O zaman kediler çalışmış oluyor. Tarzında ben bir şey çıkartırım. Naçizane fikrim. Size sormak isterim.
ben anlamadım ama bir şey vardı aklımda.
Hani kediler kula... Kedi, kediler <laughs> ciddiyeti kaybetmeyelim lütfen.
<laughs>
Burası bir siyaset programı.
O otuz üçüncü gün ama. <laughs> Artı bir
Siyaset meydanına hoş geldiniz.
e, şey.
Ee, kediler hani kula minnet eylemediğine göre bir işte çalışıyorlardır demeklerdir. Sanayi mi artık olur, simitçi midir?
Bence çalışmıyorlar onlar.
Çalışmıyorlar mı?
Yok yok çalışmıyor. Onlar çal- çalışıyormuş gibi yapıyor.
Peki bunu, bunu kanıt, kanıtınız var mı? Be- beyefendi kanıtınız var mı? Bana bunu söyler misiniz?
Var ev, evindeki kedi. E, Çalışmıyor. Ben yatıyor, tamamen yatıyor yani.
Aa, ama siz,
Suyunu bile biz veriyoruz ağzına.
sizin kedi dişi değil mi?
Yo.
Tüh.
Dişi.
Diyecektim erkek.
<laughs> Evet.
Dişiydi değil mi? Evet bak nasıl doğru bilmişim. Erkeği eve ekmek götürüyor olamaz mı? Ev hanımı olamaz mı? Ev hanımı da bir meslek değil mi?
E tamam, kocası nerede?
İşte işte.
İşte değil işte oğlum. Yani kaç yıllık bu gemici mi? <laughs> Altı ay yok mu?
Hı. Yok yani o. Ama e, şey o kula minnet eyleme muhabbeti var ya. Caps gibi bir şey vardı.
Hı hı.
Kö kö- köpek köpeğe yemek verince şey diyor.
<laughs>
Tanrım bana yemek verdi falan diye.
Ne?
<laughs> Kediye yemek verince şey diyor ki kölem bana yemek getirdi.
<laughs>
Ulan çok güzel yapmışlar. Belki de harbiden öyle. Ve hani çok şey hayvan diyorlar ya nankör mankör. Mi- Sokaktakiler için belki öyledir ama bizimki bambaşka ya.
Hı hı.
Hani ne nankörlüğünü görüyorum ne bize küfrediyor. Efendi gibi çalışıyor, yiyor, içiyor.
Değil mi?
Tabii canım.
Kimsenin arkasından konuşmuyor bir kere. En, yani gıybet yapmıyor.
Aa,
Allah katında en iyi şey.
vay ya. Daha demin ben nasıl ses kaydını bitirdim ya?
Ses kaydını mı bitirdin?
Daha demin tabii <laughs> bitirdim ya.
Anlamadım olayı.
Yani geçenki videoda ses kaydı bitirmiştim ya yanlışlıkla.
He.
Onu, o çok üzücü ya.
Aa, evet.
Niye bitirdim acaba? Nasıl bitirdim?
Bence e, bir a, şeylerin oyunu bu.
Hmm.
Ee, Kimlerin oyunuysa.
Peki, peki bir şey diyeceğim. Ee, Şener Şen kaç yaşında?
Evet dinliyorum. Şener Şen güzel bir soru. Şener Şen kaç doğumluydu ya? bin dokuz yüz kırklarda bir şey de. bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz bin dokuz yüz kırk altı.
Oo, on tane yıl var. kırk. Tamam. Kaç yaşında onu sen hesapla artık.
yetmiş beş yaşında falan olması lazım.
Bilemedim bir tane daha.
Aa, çok yaklaştım o zaman.
Evet evet. Çok yaklaştın.
<laughs> Ya bin dokuz yüz kırk yedi ya bin dokuz yüz kırk beş diyeceğim. bin dokuz yüz kırk beş diyorum, yetmiş altı yaşında diyorum.
Bilemedin. yetmiş dokuz yaşındaydı. kırk bir doğumlu.
Aa, bin dokuz yüz kırk bir doğumlu mu?
Ha, ha.
Helal hoş olsun vallahi, Allah uzun ömürler versin.
Peki hangi filmde e, figüran olmak isterdin?
Şener Şen. Hangi filmde figüran olmak is- isterdim ben?
Aynen, aynen, aynen.
Ben hangi filmde figüran ol? Ya ben daha çok acı vallahi yalan şimdi hani eğri oturup doğru konuşmak gerekirse
Oyunculuktan nefret ediyorsun.
e, böyle tarihi bir dizide figüran olmak isterdim ya. Tarih dizilerinden hani böyle Vikings, Spartaküs.
He, va- vatanı sen kurtardın ayağına şey gacıları toplayacaksın.
Ya şey şey <laughs> şey muhabbeti değil ama böyle yüzde dirilişte falan değil. Daha çok yabancı dizilerin böyle tarih, yabancı tarihlerde bir dizide bir
Dirilişi çağırsalar gitmez misin?
figüran yok amına koyayım o ne.
Ne? Başrol verecekler gitmeyecek misin?
Ya, o, o zaman giderim o zaman "Iıı, dın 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 dın.
Ulan ya şey çok var ya o kadar
Neydi o? Ne? <laughs> Neydi o?
kork.
Hatun.
<laughs> Rahatım.
Sen bir şey yapıyordun. Allah'ını seversen yapsana. Sen bir şey diyordun.
Ne, ne diyordum bir dakika dur. Ya, Emme. Emme.
<laughs>
O bir de bunun yeni versiyonu çıktı. Kuruluş Osman mıydı? Diriliş Ertuğrul Kuruluş Osman.
Hmm, Kuruluş Osman. Kurul, Kuruluş Osman.
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Büyük Selçuklu var.
Ha, aynen aynen.
Büyük Selçuklu var bir de.
Büyük Selçuklu. Onun ismi ne? Onun da bir başında bir şey var.
Büyük Sel Diriliş Büyük Selçuklu.
Yükseliş, yükseliş. Herhalde öyle bir şey. Lan ni- çok merak ediyorum hani saçma sapan şeyler yapıyorlar.
Aynen öyle bir şey olması lazım.
İzliyorlar. Bilmiyorum ya.
İzledin mi?
E, evdekiler açıyor.
Ya belki bak şöyle ben şu, şunu diyorum. Ya şimdi Vikings Viking, amına koyayım, iyi ki bir Vikings izleyecek şimdi herkese.
Hı. <laughs> Aynen kesin öyle diyorlar kanka şu an.
Yani <laughs> ne boks hani diğer yabancı tarihlerde neyse yani onlar izleyenler acaba bizimkiler gibi olur mu?
O izleyen iki kişi.
Ben onu belki hani Diriliş Ertuğrul olsun, e, Kurtuluş Osman olsun. Tamam saçmalıyorlar elbet, ilelebet ona bir şey demiyorum da. Ama güzel tarihi anlatıyor olabilirler belki. Onu düşünüyorum. Bizimkiler mi abartıyor? Hani İzleyenler hep elli yaşın üstü. Yani hep böyle
Hı. Ya aksiyon sahneleri gerçekçi değil. Bana beni o şey yapıyor ya.
ha on, onları kastediyorsun.
Ha.
Olabilir.
Yani hiç yara almadan falan.
Olabilir.
Çok itici yani anladın mı? Hani bir kişi o yirmi beş kişiyi indiriyor. O yirmi beş kişi de mal hiçbiri kılıç tutamıyor. Yani bana o gıcık. Böyle gerçekten tarih böyle miydi yani harbi?
Aynen. Hı, bana bir o acı çok şey itici geliyor. Bir de şey e, neden Burak Özçivit?
Seni, seni oynatmamaları.
Neden Engin? Tabii ki de benim gibi adamı neden oynatmazlar? Onu ayrı bir soru. Onu konuya değineceğiz.
Evet.
Ee, <laughs> Neden Engin Altan Düzyatan? Neden Burak Özçivit? Amına koyayım hani şey değil miydi bu tarihte hep öyle mi adamlar vardı anasını satayım?
Nasıl yani?
Hani neden başka böyle bir değişik tipli adam öğret- oynatmıyorlar? Neden hani Osman mesela
Nasıl ağız yüzü kayık birisi falan mı getirsinler anlamadım.
ha onu oynatsınlar. Onu oynatsınlar kardeşim.
Yani daha çok benzeyen tip mi olsun?
Ha, aynen onu şey yapmaya çalışsınlar.
Ha, evet.
Niye, neden hani tek tipli diyorlar?
Ben var ya.
Yani hep bir yakışıklı.
E, ha, aynen, aynen.
Çağatay Ulusoy olmasa Burak Özçivit, Burak Özçivit olmasa Engin Altan Düzyatan, Engin Altan Düzyatan olmasa kim gelirse.
Evet, evet. Şey sıradan gelecek artık. Bu hep tekrar düşecek biliyor musun?
Aynen. Bana o çok şey geliyor.
Ben var ya hep film yaparsam eğer bu adamları saydığın Engin Altan ondan sonra Burak Özçivit falan hani eğer film diyelim filmde oynatma imkanım oldu. Mesela Burak Özçivit'i bir fast foodçuda patates patates doldururken veya burgerda yerleri silerken bir rol vermek istiyorum anladın mı?
Hı hı. Yani çok haklı bence. Her Burak Özçivit de işçi sınıfında olabilir.
Yani mesela o, o tarz herkes onu istiyor ki en yükseklerde rol versin, en iyi rolleri ona versin. Ama öyle verirsen sıradanın dışına çıkacaksın. Herkes daha çok iz- izler. Hani belki daha çok güler, dalga geçer. Veya başrol olarak koydum ya.
E, Filmin on beşinci dakikasında öldüreceğim böyle.
Hı hı.
Kaf kafasını kestireceğim ama.
Ölsün. Aynen öl.
Hiç kimse beklemeyecek böyle. Kafası kopacak böyle.
Tamam şimdi birisi <laughs> şimdi gidecek Burak Özçivit'i seven biri çıkacak.
<laughs>
Ay ne diyorsunuz siz falan diyecek.
Ulan düşünsene şey yapıyorlar.
Evet siktir.
<laughs> Dava mava açıyorlar işte.
Harbi oğlum valla yani bunlar hep konuşma amacımız şaka.
Yani yok, filmimden bahsettim eğer oynatırsam.
Şaka.
Hani film ama.
Ya, ya yok bir de gerçek hayatta kafasını kes ama.
<laughs> Ay,
<laughs> Götümüzden kan alsınlar.
vay be kanki. <clears throat>
<laughs> Ama <laughs> İyi akşamlar görüşürüz.
Öyle mi? Kaçta bitiyor?
Evet evet. otuz iki gece de siktir et.
Bitireyim mi?
Bitir bitir ya.
Hadi görüşürüz.
Yeter çok konuştuk da biz de insanız Allah Allah. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz.